Heh, Haçlı ordusuymuş. Tarih Varna Savaşı'nda Haçlı ordusuna nasıl tek attığımı yazacak.
Elinize kolunuza sağlık hünkârım. Siz başımızda olduğunuz sürece sırtımız asla yere gelmez.
Kendine gel Halil Paşa. Ordunun başına geçip Varna'da Haçlılara karşı muhteşem bir zafer kazanarak devleti uçurumun kenarından aldım diye tekrar tahta oturacak değilim. Taht Mehmet'indir.
Fakat hünkârım, devlet-i aliyeyi hayalperest bir veledin eline bıraktığınızda neler olduğunu gördük. Yetişmeseniz kafirler Osmanlı'yı yok edip Mehmet'i de çocuk esirgeme kurumuna vereceklerdi.
Bak hala hünkârım diyor ya. Sağda solda da böyle konuşup Mehmet'in otoritesini sarsma.
Olmayan otoriteyi nasıl sarsacağım hünkârım, anlatsanıza biraz. Hem millet tahtından olmamak için oğlunu öldürür, siz kalkmış bizzat kendi ellerinizle tahtı teslim ediyorsunuz. Olacak iş mi hünkârım?
Çandarlı beni bir sal be. Doğuda ve batıda barışı sağlayana kadar canım çıktı zaten. Bırak da emekliliğimin tadını çıkarayım artık. Sizin yüzünüzden oğlum Alaaddin'in yasını bile tutamadım.
Sizin yokluğunuzda oluşan otorite boşluğunu fırsat bilen kafirler nasıl bir olup üzerimize geldilerse siz Manisa'ya dönüp inzivaya çekildiğiniz anda tekrar ortalık karışacak. Demedi demeyin.
Mehmet'im halleder. Hem kafire öyle bir darbe indirdik ki uzun bir süre bize bulaşamazlar.
Öyle olsun hünkârım. Siz istirahat ederken biz de çoluk çocukla uğraşacağız artık. Ne yapalım? Biz Macar seferi beklerken Mehmet niyeti bozup Konstantiniyye'ye göz dikti.
Arnavutluk ve Mora'da çıkan isyanlar, Bizans'ın maşası Şehzade Orhan'ın tahtı ele geçirmek için yaptığı saldırı derken devlet iyice zafiyete uğradı. Çare bulmak lazım Çandarlı Ali Paşa.
Haklısın. Başımızda onca dert varken Konstantiniyye'ye saldırıp düşmanı yeniden ittifaka zorlayarak kenetlenmelerini sağlamak aptallık olur. Mehmet'in inadı karşısında tek çaremiz Sultan Murad'ın payitahta gelip devletin başına geçmesi. Yoksa bu dünkü çocuk Osmanlı'nın sonu olacak.
Ne duruyoruz öyleyse? Sultan Murad'ı çağırıp felaketin önüne geçmesini sağlayalım.
O iş o kadar kolay değil. Zamanında ne kadar dil döktüysem de koca Sultan Murat verdiği karardan geri adım atmadı. Önce Mehmet'in devleti felakete sürükleyeceğine ikna olması lazım.
O nasıl olacak peki? Ya bir Sultan Murad'ı ikna edene kadar Mehmet Konstantiniyye'yi kuşatırsa?
Kuşatmayacak paşa. Onca devletin, onca ordunun yapamadığını, hatta babasının bile yapamadığını yapıp aşılması imkansız olan Konstantiniye surlarını mı delecek bizim dünkü çocuk?
Bir an önce tahtından indirmezsek delemese bile deneyeceği kesin paşam.
Yeniçeriler maaşlarına yapılan yarım akçe zamı bahane göstererek isyan edecek ve payitahtı yağmalayarak Alatepe'ye çekilecekler. Ben de o sırada devlet elden gidiyor diye Sultan Murad'ı uyarıp devletin bekası için Mehmet'i devirerek tekrar tahta çıkması için ikna etmeye çalışacağım. Harika plan paşam. O zaman biz hemen kazan kaldırıp şehri yağmalamaya başlayalım. Yağmayı duydu ya, aklı gitti herifin. Bunlar da var ya, kazan kaldırmak için bahane arıyorlar resmen.
Bugün büyük gün. Son kudretli Osmanlı padişahı olan Koca Murat öldü. Artık rahat bir nefes alabilir ve Türklerin üzerinde çok daha etkili planlar yapabiliriz.
İmparator Konstantinos, Murat'ın ölümü sizi gaflete sürüklemesin. Söylentilere göre Mehmet çok zeki ve becerikli bir şehzadeydi. Sultanlığı sırasında da bize büyük zorluklar çıkarabilir.
İstediği kadar zeki olsun. Daha önce tahttan indirilmiş ve bir paçavra gibi sürgüne gönderilmiş bir sultanı kim ciddiye alır? Kendi askerleri bile takmıyor. Ateş olsa düştüğü yeri yakar.
Umalım da o ateş bizim üzerimize düşmesin. Ben derim ki bir elçi gönderip hem Mehmet'in sultanlığı için tebrik edelim hem de el altından sopa gösterip nabzini yoklayalım.
Şehzade Orhan bizim elimizde olduğu sürece o Mehmet her zaman Doğu Roma'nın nefesini ensesinde hissedecektir. Elçiye söyle, Şehzade Orhan için 300 bin akçe ve Doğu Roma'nın çevresinden toprak talep etsin. Bakalım Sultan Mehmet'in tepkisi ne olacak? Elçi anlat bakalım. Çiçeği burnunda sultanımız istediklerimiz karşısında ne yaptı?
İmparator Konstantinos, bence artık Osmanlı diye bir derdimiz yok. Sultan Mehmet atalarının aksine çok yumuşak ve zayıf bir karaktere sahip. İsteklerimizi ikiletmedi bile. Hemen kabul etti.
Güzel. Bak ben ne dedim? Mehmet bizim için tehdit değil. Ancak ve ancak Tanrı'nın Doğu Roma için gönderdiği bir hediye olabilir. Kuklamız haline getireceğimiz kutsal bir hediye.
Ben hala anlam veremiyorum. Çocukluğunda bile zeki ve cengaver olduğu söylenen bir sultan nasıl böyle korkak yönetim sergiler aklım ermiyor.
Demek ki devrik bir sultan olması pisiriklaşmasına sebep olmuş. <laughs> Mehmet'e benden bir haber daha yollayın. Orhan için istediğim 300 bin akçelik rüşveti iki katına çıkardım.
Hayırdır Zanos Paşa? Moralin bozuk görünüyor. Bir sıkıntın derdin mi var? Anlat bakalım.
Benim devletten başka ne derdim olabilir sultanım? Siz beni kafanıza takmayın.
Sen dururken Çandarlı Halil Paşa'yı sadrazamım yaptım diye bozuldun değil mi paşa? Şahsi düşünüp verdiği karardan dolayı hünkârına trip atmak senin gibi bir devlet adamına hiç yakışmıyor.
Estağfurullah hünkârım, ne haddime. Son zamanlardaki tavırlarınıza biraz şaşırdım o kadar.
Ne varmış tavırlarımda?
Sizinle hep zıt fikirde olmasına rağmen Çandarlı'yı vezir-i azam ilan etmeniz, Doğu Roma'dan gelen elçilere karşı yumuşak tutumunuz ve fırsatçı Anadolu beylerine verdiğiniz tavizler beni şaşırttı.
Ne yapsaydım paşa? Bütün düşmanlarıma aynı anda topyekün savaş açıp bir de üstüne Yeniçerilerin gücünü arkasına almış Çandarlı Ali Paşa'yı da yanıma almak dururken karşıma mı alsaydım?
Haklısınız sultanım. Fakat ben verdiğiniz kararlarda samimi olduğunuzu sanıyordum.
Tahta yeni geçmemizi ve iç karışıklıklarımızı fırsat bilip tehditkar tavırlarla yanımıza gelen elçiye çok yakında sizi kuşatma altına alacağız demek mantıksız olurdu. Bırakalım biraz gevşesinler. Konstantiniyye'yi almamız şart Çandarlı.
Devleti içten içe çürüten ve Osmanlı'nın ortasında adeta hastalıklı bir bölge olan Doğu Roma'yı içimizden söküp atacağız. Konstantiniye'yi biz fethedeceğiz.
Hünkârım, biliyorsunuz dedeniz ve babanız da aynı bu şekilde triplere girip Konstantiniye'yi kuşatma altına almıştı. Ama gelin görün ki kepaze olmaktan başka hiçbir şey elde edemedik. Böyle bir kuşatma devletin belini büker. Düşmanı bize karşı tek vücut haline getirir.
Kafirler mezhep farklılıklarıyla birbirlerine düşmüş durumda. Katolik ve Ortodoksların bu bölünmesini kendi lehimize çevirip içimize fitne sokan bu hain Doğu Roma'yı ortadan kaldırmanın tam zamanı. Konstantinos'a Orhan için ödediğimiz tahsisatı bundan sonra ödemeyeceğimizi bildir.
Emredersiniz sultanım. Bu arada duyduğuma göre büyük dedeniz Yıldırım Beyazıt'ın yaptırmış olduğu Anadolu Hisarı'nın karşısında bulunan Rumeli'ye yeni bir hisar yaptırmaya karar vermişsiniz.
Ey Halil Paşa, Konstantiniye'yi fethetmek istiyorsak Akdeniz'den, Karadeniz'den, Rumeli'den ve Anadolu'dan gelebilecek olası yardımları engellememiz şart.
Hünkârım, her şeyi hesaplamışsınız da surlar çok büyük. O surları yıkacak gücümüz yok.
Olacak paşa. Geliştirdiğim şahi topu sayesinde evvelallah o surların içinden geçeceğiz.
Donanmamız yetersiz gelir sultanım. Haliç'teki devasa zinciri geçebilmemizin imkanı yok.
Gemileri Dolapdere sırtından karadan yürüterek Haliç'e indirirsek o devasa zincirin hiçbir önemi kalmaz. Beni endişelendiren büyük surlar ya da Haliç'teki zincir değil paşa. Asıl endişem yanımda olmak yerine sürekli bana muhalefet olan inançsız paşalarımdır. İmparator, ben böyle bir şey görmedim. Herif yıkılamaz dediğimiz surları paramparça etti. Geçilemez dediğimiz Haliç'teki zinciri umursamadı bile. Bir baktık kadırgalarını çoktan Haliç'e indirmiş.
Bu mümkün değil. Peki Avrupa'dan haber var mı? Hristiyan alemi bizi yalnız bırakmaz.
Efendim kendinizi avutmayın. Yardıma gelen falan yok. Büyük Türk'ün karşısında yapayalnız kaldık. Şehri Türklere bırakıp kaçmaktan başka çaremiz yok. Gelin en azından canımızı kurtaralım.
Konstantiniye düştükten sonra bizim canımızın ne önemi var asker? Ben kanımın son damlasına kadar burada kalıp şehri Türklere karşı müdafaa edeceğim. Şehri almak için önce benim cesedimi çiğnemeleri gerekiyor.
Uğursuzluklar üst üste geliyor imparator. Halkın dua etmek için taşıdığı Meryem Ana tasvirinin kırılması, sonrasında durmaksızın yağan yağmur halkın ve askerlerin inancını adeta yok etti.
Bu kodumun yağmuru bir tek bize mi yağıyor asker? Bahane üretme. Kaçacaksan kaç. Ben bu şehir için ölmeyi çoktan göze aldım. Hünkârım, şehri fethetmemizin üzerine Şehzade Orhan kaçmaya çalışırken yakalandı.
Şehzade Orhan bu hainlikle çok bile yaşadı. Tez idam edilsin. Ayasofya Kilisesi de camiye çevrilip bundan böyle Hristiyanların değil, Müslümanların ibadethanesi olacak.
Emrü ferman yüce padişahımızındır.
Bu arada askerlere de söyleyin yağmayı durdursunlar. Güzelim şehir daha fazla harap olmasın. İnsanların da canına malına kastedilmesin. Sana gelince Çandarlı Halil Paşa.
Hünkârım, ben sizin için ve devlet için elimden gelen her şeyi yaptım.
Beni yolumdan döndürmek için Bizans'la işbirliği yapacak kadar ileri gittin.
Fakat hünkârım...
Bu kadar kafi. Asker, Çandarlı'yı ölen Bizanslı dostlarının yanına gönderin.